Su çiçeği nedir? Genellikle çocukluk çağında ortaya çıkan su çiçeği çok yaygın görülmekle birlikte ağır belirtilere yol açmayan virüs kökenli bir bulaşıcı hastalıktır. Tipik döküntüler deride içi sıvı dolu kabarcıklardan oluşur. Çok bulaşıcı olan bu hastalığa hafif genel belirtiler de eşlik eder. Bulaşma ve belirtiler arasında geçen kuluçka süresi iki üç haftada tamamlanır. Ortaya çıkan döküntüler yirmi dört otuz altı saatte makul denen ve deride kabartı yapmayan noktalar halindeki lekelerden içi sıvı dolu kabarcıklara dönüşür. Döküntüler kabukların düşmesiyle beş ila yirmi gün içinde iz bırakmadan kaybolur. Ama karşı durulmaz bir kaşınma isteği uyandıran bu döküntülerin kaşınması durumunda deride çiçek bozuğunu andıran küçük çukurlar kalabilir. Ateş genellikle otuz sekiz virgül beş derece ile otuz dokuz derece arasında kalır ama ağır durumlarda kırk virgül beş dereceye kadar ulaşabilir. Öbür virüs kökenli hastalıklarda olduğu gibi su çiçeğini de iyileştirecek bir ilaç yoktur. Tedavi girişimi temel olarak hastanın yakınmalarını olabildiğince azaltmaya yöneliktir. Tedavi özellikle kaşıntıyı azaltmaya yöneliktir. Ayrıca hastanın iç çamaşırlarının ve yatağının her gün değiştirilmesi önerilir.